Herkese merhabalar. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Çekya Başbakanı Andrej Babis, koronavirüs aşısı yaptıracaklara çekilişle iPhone on iki cep telefonu, spor ayakkabı ve oyun indirme platformu Steam'de kullanılacak indirim kuponu verileceğini duyurdu. Çekya'da Covid on dokuza karşı vatandaşların aşı yaptırmaları için çekilişle hediye dağıtılacak. Çekya Başbakanı Andrej Babis sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, başkent Prag'da yarın açılacak olan iki yeni aşılama merkezinde aşı olacaklara haftada bir kez yapılacak olan çekilişle, Apple marka iPhone on iki cep telefonu, spor ayakkabı ve oyun indirme platformu Steam'de kullanılacak indirim kuponu verileceğini duyurdu. Verilere göre virüsün çoğunlukla on altı ila yirmi dokuz yaş arasında görüldüğünü ve Covid on dokuzun Hindistan'da ortaya çıkan delta mutasyonun bu yaş aralığında hızla yayıldığını aktaran Babis, çekiliş sonucunda verilecek hediyelerle genç nüfusu aşılama merkezlerine getirmeyi hedeflediklerini açıkladı. Babis, yarın açılacak olan iki yeni aşılama merkezinde kayıt ve PIN kodu gerekli olmayacağını açıkladı. Sizce böyle bir uygulama ülkemizde olsa nasıl olurdu? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.